Herkese merhaba. Senin izleyici ben içerikçi. Hepiniz videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Ken, yani Allah üzerinden prim kasan o ah. Daha sinirlenmeden, ya bak daha videonun başında sinirlendiriyor. O o evladından o evladını eleştireceğiz. Aklımda bir eleştireceğim kişi daha var. Ama onu eleştirmem için sonraki videoyu bekleyin lütfen. Neyse, gelelim ana konumuza. O bu çocuğu o çocuğu abi gidiyor mesela yabancılardan bir video çalıyor. Ömer B S miydi neydi? Kanalın adını unuttum. Ömer bir şeydi de red sikimde bile değil. Abi yabancılardan bir video çalıyor. Arkaya bana bir masal anlat baba müziğini ekliyor. Üstte de anneni seviyorsan geçme. Allah'ı seviyorsan abone olup like at. Ulan kıt kafalı pezevenk orospu çocuğu göt. Senin götünü siktiğimin piçi. Sen ne kafaya dayanarak Allah'tan dinden prim kasmaya çalışıyorsun göt veren. Neyse. Sakinim. Biraz sakinim. Biraz rage açtım, kusura bakmayın. Yani bak birkaç videosu böyle değil. Ve adam bir milyon abone olmuş sessiz sinemadan. Sadece Allah'ı seviyorsan ben götünü iktiriyorsan like at. Ağzını alıyorsan abone ol. Tarzı şeylerden abi adam bir milyon abone kasmış. Bu ne siktiğimin işidir ya? Ben ciddi söylüyorum bunu. Ben bunu söylerken gayet ciddi söylüyorum bir kere. Yani ne kimsin de böyle bir şey üzerinden like ve abone kasmaya cüret edebiliyorsun yani sen. Sonraki videoda bayağı bir iyice açacağım abi. Gerizekalının teki. Bunu söylemem gerek. İşte YouTube Shorts bu tür şeyleri, bir de adam o kadar büyük bir yaşta da değil yani. Taş çatlasın altı yaşında. Taş çatlasın hadi. Ne altı? sekiz yaşında en fazla abi. O da en fazla.
Yani o kadar küçük bir yaşta böyle primler kasması bence hiç uygun değil. Yani bu yaşta böyle primler kasıyorsa büyükken ne yapacak? Yani büyükken utanacak mı ben ne kadar gerizekalıymışım diye? Yoksa bunun daha beterini mi yapacak? Benim aklımdaki soru o. Bence ikinci şık ama çünkü gerizekalı birinden e, dün pardon şehri birincisi olmasını beklemezsiniz değil mi? Ben beklemem mesela. Yani şey, bir var şehrin en sonuncusu e, şehrin birincisi oluyor. Bir var ki şehrin birincisi tekrar şehir, sınavda şehirde birinci oluyor, anladın mı? Bu öyle bir şey. Yani çocukken o şehrin sonuncusu, su, sınavda şehrin sonuncusuysan bu demek oluyor ki yani büyüyünce de daha beter olacaksın abi. Yani ve insanları noktasından vuruyor hep. Veletin teki işte fazla kafaya takma diyenlere bir sözüm var. Lan götünü siktiklerim. Siz ne gerizekalı malsınız. Çocuk çocuk olması daha önemli. Çünkü çocuk olursa ve böyle şeylere alışırsa e bu sefer ne olacak? Büyükken daha beterini yapacak. Bu sefer artık diğer daha beter yani aklımıza aklınıza gelmeyecek şeylerden prim kasacak ve artık o tür şeylerden yani direkt kendini Allah ilan edecek bazı o gerizekalılar gibi. Yani bu daha kötü olacak, anladınız mı? Yani çocuk eğer öyle bir berbat. Neyse, bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Fazla konuşmayacağım. Sonraki videoda görüşürüz.